Herkese selam arkadaşlar. Bugün Rüya ile hesapları karşılaştırıyoruz. Rüyayı tanımayanlar için Rüya benim kuzenim. Yani nasıl desem anlamayanlar için zırhlardı, kıyafetlerdi, araçtı, onun eşyaları gibi seviyeydi, para gibi. Birinci olarak ben Rüya'nın parasından biraz üstünüm. Yok biraz değil, ben dur telefon alabilir miyim Rüya?
Çok üstünsün.
Evet biraz çok üstünüm. Şu an gördüğünüz gibi Rüya ile kıyaslamalarım böyle. Para konusunda ben de şöyle kendimi göstereyim. Seviye aynı. Rüya biraz altmış yedi binde. Ben yüz kırk bir bin dört yüz otuz. Elmas olarak Rüya dokuz. Ben yüz otuz üç elmas. Kurabiye parada bin iki yüz yetmiş. Kurabiye parada yedi yüz yetmiş. Arkadaşlar seviye olarak da ikimiz de on dokuzuz. Arkadaşlar böyle hava atmak amaçlı değildir video. Şu anlık öyle bir video çekmeye fi-, video fikrim olmadığı için çekiyorum. Ve arkadaşlar Rüyada üzülmesin diye şey yapıyorum mesela. Herkesin parası düşük olabilir. Rüya birinci sınıfa gittiği için şeyleri alamıyor. Daha çok oyuna giremiyor. O yüzden yani videonun yorumlarına linç atmayın. Daha çocuk, yaşını söylemeyeceğim. Birinci sınıfa gidiyor. Ona göre hesaplarsınız. Tamam. Evlerden devam edelim mi?
Alır.
Ama benim evim nerede?
Benim evim şurada.
Benim evim de galiba seninkinin arkasında.
Yok. Şurada.
Dur ben arkaya gidip geliyorum. Zırhla daha kolay gidiliyor. Bak şu an elli saat yürüdüğüm yeri zırhla on saniyede geldim. Geldim. Tamam sen şeyini aç şuradaki ev yerini.
Evet.
Kaç evin var?
bir, iki, üç, dört, beş.
Benim de beş arkadaşlar, şöyle gösterelim. Rüya sen de kameranı şöyle hizama üste koy. Üste koy. Ay gidiyor telefon. Hizama getir. Heh. Tamam. Şöyle gösterebiliriz. Üç tane evimiz aynı. Sondaki tek odalı ev aynı. Bir tek pastane evi aynı değil mi Rüya? Tamam çekebiliriz.
Senin pas. Arkadaşlar benim benim bilim evim var. Onun pastane evi var.
Bunun ne evi var? Laboratuvar evi var. Rabot, ra, rabo, laboratuvar.
Ya burada.
Evet tamam söyleyebildim. Daha çok detaya girdiğim için şu an emot yapalım mı emot? Şu şey.
Bende yok ki.
Hayır işte şuraya gir.
Girdim.
Buradaki şeyleri kıyaslayacağız. O dansı ben sana giderek aldırmıştım, hatırlıyor musun? E, e. O otuz elmas. Kıyıp da aldım ben. E, şuradaki yer hangi yeri?
İlk şuradan başlayalım.
En son. Tamam.
En sondan başlıyoruz arkadaşlar. İlk benimkini göstereyim. Ablamınki açılsın.
Dur bir, dur bir, dur bir. Benimki açılması lazım diyecektim. Tamam. <laughs> Rüya, benimki açılana kadar biz şeyinkini gösterelim, Rüya'nınkini.
Nine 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 nine.
Rüya sen göstere dur.
Şimdi bunları biliyorsunuz, bunlar başlangıç şeyleri. Bunu ben aldım.
Dur, kamera almıyor, tamam aldı. Benimkiler de sağ olsun açıldı.
Böyle.
İlk başlangıç şeyleri var. Buradan sonrası şu. Şu emo.
Şunlar paket, şunlar hediye paketinden çıktı. Benim hepsi var.
Ya kendim kendim parayla alıyorsun o yüzden.
Hepsi var bende. Dansı da var.
Ya dur bir elini çek, düzgün göster. Çok tamam. Benim burada benim buradaki yerimi göstermek için hala açılıyorum.
Bunu her şeyden almıştım.
La bir şey diyeceğim.
Aa sen de beş tane almış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hayır, beş tane yok ki, daha şey açılıyor. Onun yoksa benim var yani, ne yalan. Açılma çabaları. Arkadaşlar ben açılınca size dönüş yapacağım, bir dakika. Şu an durdurup geliyorum. Arkadaşlar benimkiler de açıldı. İlk bana başlangıç verilenlerden. Tek şu ikisini gösterirsem oyunu o kadar çok kasacağını biliyorum ki o yüzden göstermiyorum. Rüyada bu yok. Bende de rüyanın olmayan bir sürü şey var. Tabi açılırsam inadına.
Aşısız ol.
Işık geliyor bak şuradan. Şu an ışığı engelledim. Hayır öyle değil.
Hadi.
Heh, şu an ben engelledim. Heh, ben vallahi engelledim. Benim tablete ışık yansıyor. Buradan da bak.
Aa.
Kafana böyle getirirsen gitti. Arkadaşlar biz bunu göstermeyelim. Şu an ikinci yere geçelim. Şuraya. Ben bir basayım. Açılırsa açılır, açılmazsa açılmaz. Rüyanınkini gösterelim şöyle. Heh.
Benim tabii ki de o kutudan.
Rüya ben gösteririm.
Tamam sen göster abla.
Hı, yeni verilen, başlangıçta verilenler şunlar. Bu var. Su.
<laughs>
Su. Bu bende de var. Benimki açılma çabalarında.
Huh.
Bu. Bu ne? Ne yapıyorsun? Gibi bir şey.
Abla şunu hatırlıyorsundur. Şey şey ta, ters aklayı şöyle ben komple oradaki canavarlar yeşil gibi giyiniyordum.
Ters takla.
Şimdi onları gösteriyordum.
Bir şey almamışsın, onu öğrendim. Tamam geç.
Miba.
Nedir Rüya? Sen de her şeyi merhaba merhaba. Dur saçını çek. Ben hala benimkiler açılmıyor. Benim ben benimki açılınca biz siz ben şu an bir oyun durdurayım geliyorum. Arkadaşlar açıldı. Normal birinci olarak ücretsiz verilenler ve üç tane de kar emojisi. Bunu artık görmüşsünüzdür. Şu şey size gelsin.
Ha, benim daha çok varmış ya.
Hmm, bu da şey. Ve sonuncu olarak şu dans yerlerine gel. Benimki açılana kadar Rüya'nınkini gösterelim.
Buyurun.
Ee, bir ücretsiz verilenler şunlar değil mi?
Evet.
Ya dur. Eh, tamam.
Uver bal okunalak.
Tamam sus. Rüya sus. Rüya sus. Bir, bir var. Ben şöyle e, yapayım. Bu da burada danslarını yapsın. Bu ücretsiz olarak verilmişti. U V var. Bunu birlikte almıştık. Bu bende de var. Bu yok. Tamam. Bende ise bu var. Az önce yapabiliyorsun sanki. Bu var. Hello Kitty'nin dansı var. Şu var. Aa, rüyada olmayan bir şey öğrendim.
Yok.
Heh, bak bu var.
O bende var.
Bu var ama bu yok.
Bakayım. Aa evet. Aa bende ya. Şimdi burayı da bitirdik.
Evet, bu yok. Evet arkadaşlar, ben dansı bitireyim. Şimdi artık avatar eşyalarına geçelim. Gir Rüya. Yüzlerde sen rüyanınkiler benden daha çok.
Tak. Ben hepsini almıştım aslında.
Oha. Ödüm patladı, tamam. Paralı olup olmadığından. Şarjım mı bitti benim? Oha, beş şarjım. Arkadaşlar ben şarja takıp geliyorum.
İlk benimkinde var.
Arkadaşlar biz göster ben yaptım işimi hallettim. Bir şöyle şu şurada gitsem Rüya getir buraya. Bakmayın şu özel yerler. Rüya, Rüyanın yüzler full. Ama paralı yüzler yok. Şöyle göstereyim. O da gözüküyorsa. Tamam, gözüküyor. Haberin olsun, YouTube'da beş bin abone ve beş bin şey olmadan asla kreatör olamazsın. Yani boşuna almışsın. Onun için aldıysan yani.
Almadım, ben istediğim gibi alırım.
Tamam, bir şey demedik.
Sen sormak değilim.
Rüya sana bir lafım o. Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar, biraz küçük bir şey geldi de. Rüya küstü gitti. Video çekmeye devam edeceğim mi? Etmeyeceğim mi? Dur bir. Rüya gitme. Rüya gitme. Kü. Kapıyı da kilitliyor. Arkadaşlar maalesef gitti. Ağlıyor. Beni şikayet edecek. Ben şuradan devam edeyim. Şöyle normal verilen yüzler var. Hak mod şeyindekiler var. Ve ilk başta verilen yüzler. Sunucu bağlantısı geçildi. Arkadaşlar ben bunun part ikisini yaparım. O zaman görüşürüz.